Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mythıc Forge'un ikinci videosuyla karşınızdayım. Önceki videoda 25 tane açmıştık arkadaşlar. 5 tane tekli, 2 tane onlu açmıştık ve 25 tane de garanti ödül almıştık. Pazartesi günü de diğer videosunu çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Burada 25 tane y'den bir tane parça almıştık. Garanti 40'tan da almıştık. 3 tane, toplam 3 tane parça almıştık arkadaşlar. Bir de 30 taneyi birleştirip almıştık. Şu an 3 tane kristalim var. Bu videoda da 6, 5 UC'lik de var. 6 tane tekli açacağız. 2 tane onlu açacağız arkadaşlar. Önceki videoda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Önceki videoda da mythıc Forge açılımını yaptık. 2 video yaptım çünkü önceki videoda 25 tane de bir tane almıştık. Şimdi yenilenmesini bekledim. Bugün şu an gördüğünüz gibi gece 3'ü 10 geçiyor. Saat 3'te mythıc Forge açılımı yaparsak ne olur? Bakalım hep birlikte göreceğiz. Tekrar pazartesi bekledim ki tekrar burası sıfırlansın ve bir tane garanti yine alayım diye. Önceki videoda 25 tane aldık. Bu videoda da 25 tane de bir kristali alacağız arkadaşlar. Yani 4 tane garantimiz olacak. Buradan hiçbir şey vermezse bile 40 taneden bir tane kristal alacağız arkadaşlar. Ama verirse burası sıfırlanıyor diye biliyorum. Hep birlikte göreceğiz. İnşallah açtıklarımdan destansı çıkar da çok güzel olur yani. Destansı çıkarsa efsane olur. Önceki videoda ilk başta 5 tekli açmıştık. Sonra 2 onluyu açmıştık. Bu sefer 3 tekli açacağım. 2 10, 3 tekli açacağım. Bir onlu açacağım. Sonra tekrar 3 tekli açacağım. Bir onlu açacağım. Öyle açacağım arkadaşlar. Bakalım bu sefer şansımız nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ondan önce videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2383 abonedeyiz. Son 17 abone sonra 2400 abone oluyoruz arkadaşlar. Sizler sayesinde buralara kadar geldik. Sizler sayesinde devam ediyoruz. O yüzden ben emek harcıyorken sizler de videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 450'den fazla videom var kanalımda. Gerçekten bu kanal için çok emek harcadım. Sizler de emeğimin karşılığı olarak like atarsanız, abone olursanız gerçekten çok çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan önce mythıc Forge açmadan önce şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir tane klasik sandık açacağım. 180 RP puan olacak. İki tane Royal Pass sandığı açalım. RP hazine sandığını açalım. Bir tane tekli, şöyle bir tane tekli açayım. Şöyle geç yapalım. Hiç beklemeden buz duyarı verseydi. Arkadaşlar içimden bir ses bir şey verecek diyor. Tam çıkacaktım ama ben bir tane daha açmak istiyorum. Sanki bir şey verecekmiş gibi doğdu içime ama vermezse de artık yapacak bir şey yok. İçime öyle bir şey doğdu ama. Var, gümüş parçacık. Bir an bir içime doğdu sanki ama olmadı. Neyse, şöyle RP hazine sandığına gelelim. Sonra mythıc Forge açacağız arkadaşlar. Şöyle sandık, iki tane tekli açacağız. İlk teklimizi açtık. Bakalım ne çıkacak.
Burada o kadar RP puanı harcayıp da çıkmadı. Bir de gelip bu tekliden destansıyı verirse ne saçma bir şey olur ya. Sevinirim ama garip olur yani. Ama tabii ki şaşırtıyor PUBG Mobile şaşırtıyor mu? Şaşırtmıyor. Her zaman gibi yine boş boş geçiyor. Neyse. Şimdilik ilk teklimizi 5 UC'yi günün ilkini vuralım. 5 UC'den bir şeyler kristal mistal çıkaranlar var. Ben ama hiç 5 UC'ye bir şey çıkaramadım. Şöyle 5 UC'mizi açtık. İlk teklimizi açtık. 5 klasik kupon. İkinci teklimizi açacağız. Şöyle 1 Işık yandığı an söndüğü an bastık. Yine kupon. Şimdi üçüncü teklimizi vuracağız. Üçüncü teklimizi de vurduk. Süreli tava. Şimdi onlumuzu açacağız arkadaşlar. Haydi bismillah. Onlumuzu açıyoruz. Boş çevirme be. Allah'ım ne olur be. Hadi be. Bir destansı be. Kristal vermesen bile bir destansı ver bari ya. Şu işlerinden bir tane bir destansıyı ver be. Hadi be. Açıyoruz arkadaşlar. İlk onlumuzu açtık. Haydi bismillah diyoruz. Destansı ver be. Hadi. Dönse var ya direkt sevinirim zaten bir şey çıkacak diye. Aa, tavayı çıkardık. Zaman yolcusu tava çıktı arkadaşlar. Hayret, bir şey çıkardık ilk defa. <laughs> Şuradan 3 kristal alalım. Şuradan bir klasik sandığı alalım. Ama hiç kristal atmıyor ya. Çıkmazsa bile bir tane kristali almış olacağız zaten. 360 UC şimdi 203 tekli daha vuracağız. Sonra bir onlu açacağız. Ve bir teklimiz daha vurduk. Birden geç yaparsa ne olur? Ya tavanın zaten süresizini aldık. Niye süreli çıkıyorsun ki? Şimdi 360 200. Şöyle bir teklimiz daha vurduk. Hadi bakalım. Ya niye hep süreli atıyor ya? Bir tek şey daha tekli vurduk. Hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi 200 açtım mı? 366 UC kalıyor. O da Royal Pass'in arkadaşlar. Şimdi açtığımızda bir tane kristal alacağız zaten. Son onlumuz kaldı arkadaşlar. Son onluyu da bir like atın arkadaşlar. Bir abone olun.
Videoyu durdurun, like atın, abone olun. Bir 2400 abone yapın beni. Hep sizin bu sefer de sizin şansınızı açacağım arkadaşlar. Son onlumuzu sizler sayesinde, buralara kadar gelmemizin sayesinde sizin şansınıza açıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Açtık. Haydi bismillah. Bir destansı ver be. Ya bir şey istemiyorum. Bir destansı istiyorum ya. Ya dönerse var ya anlarım da. Dönmüyor ya. Şuna bak. Lucky'den verdi. Maalesef yine bir şey vermedi ya. Lucky'den aldık. Buradan 40'a tamamladığımız için aldık. Bir tane de buradan alıyoruz. Toplam 5 tane kristalimiz oldu arkadaşlar. Ya 1000 UC'yi harcadık. 1000 UC'den hiçbir sandık, 1000 UC'den garantiler dışında hiç kristal çıkmadı ya. 1000 UC'yi harcadım. Garantiler dışında hiç çıkmadı. Sadece garantilerde çıktı. 5 tane kristalimiz var. Normalde istesem destansı alabiliyorum ama ben yine saklayacağım. Belki ilerleyen zamanda bir şey olur. 5 tane daha kristalim olur. İşgalciyi alırım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani 80 TL'ye 1080 UC almıştım. O UC ile aldım, açtım arkadaşlar. Daha da bu kadar UC yatırabileceğimi düşünmüyorum ama ya ileride belki 5 UC'yi açarken çıkar falan. O yüzden saklayacağım. Normalde MG falan da alınırdı. Ve iki tane parçam var. Buradan bir seviyeyi buradan yükseltilebiliyordu. Bir tane daha yükseltebiliyordum. Gelişmiş surete kadar getirebiliyordum. 3 tane küçük parçadan biriktiğimde bir bütün daha edecekti. Bir dahaki sezon bir tane olacak zaten. Son bir tane ölüm duyurusunda son bir tane parçam kalacaktı yani. Ama ben yine saklayacağım. Ne olur ne olmaz. 1000 UC'de garantiler dışında bir tane bile kristal alamadık arkadaşlar. Toplam 4 2 onlu oradan 4 onlu. Toplam 5 onlu açmış olduk. Yani teklileri de onlu sayarsak toplam 5 onlu açtık ve 5 onlu da 5 kristal topladık. Sadece garantilerden 5, yani garantileri saymazsak 5 onlu da 0 kristal. Sadece garantilerden kristal çıktı. Onun dışında hiç kristal çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şansımız yok. Bu hesapta şans yok gerçekten. 2 tane yani ama bazen çıkardıklarım oluyor. Mesela 2 malzemeyi 10 UC'ye çıkardım. O ikisini de 10 UC'ye çıkardım. Yükseltilebilir çaba çıkardım 10 UC'ye. Kıyafet falan da çıkardım. Yani bazı şeylerde şansım olabiliyor ama kristalde hiç şansım yokmuş. 1000 UC'ye garantiler dışında hiç çıkaramadım yani. Şu an 5 tane destansı amblemim var. Onun dışında hiç çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ama arkadaşlar son bir duyurum. Videoyu kapatmadan önce yorumlara sabitlediğim Discord adresimden Discord'uma gelebilirsiniz. Discord'da sohbet ediyoruz. Takipçilerimle sohbet ediyoruz. Orada bir şeyler yazıyorlar. Destansı falan çıkarıyorlar, atıyorlar falan. Sohbet ediyoruz. Onun dışında en iyi vuruşlar odası var arkadaşlar. En iyi vuruşlar odasına da en iyi vuruşlarınızı atabilirsiniz. Vurduğunuz böyle güzel bir uçuş yaparsınız. Vurursunuz M24 ile falan. 1 vs 3, 1 vs 4 atarsınız. Böyle şaşırabileceğimiz vuruşlarınızı en iyi vuruşlar odasına atabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da belki ileride çok Discord adresim, Discord sunucumuz kalabalık olursa araba ezmece falan videosu çekebiliriz. Araba ezmece, deve cüce gibi videolar çekebiliriz. O yüzden Discord adresime gelmeyi unutmayın. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Açıklamaya, yorumların sabitli yorumda Discord adresimi bulabilirsiniz. Oraya bastığınız an daveti kabul et dediğinizden giriyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Hepinizi bekliyorum Discord adresime. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.